Elinde çiçeği, bir elinde de mektubu var.
Evet, arkasında da ensesinde de hediyesi var.
<laughs> İki eli dolu, ensesi dolu.
Evet.
En güzeli çiçeği. Ay çok güzel. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Hem de nasıl?
Hadi şimdi mutfaktaki sürprize geçelim. Onu da ben yaptım.
Uh! <laughs> Sen bu mutfak işini çok geliştirdin. Çok.
<laughs>
<laughs> Milföyden poğaça mı yaptın?
Evet.
Ay çok tatlı. Geçen gördüğümüz değil mi bu?
Evet, kalpli, kanatlı kalp. Uçan kalp.
Unutmadın mı?
Yok.
Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Takacağım ben şimdi bunu.
Videoyu durduruyorum, sarılma.